Goshen Hanım'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaizen'in hesabında Ling oynayacağız. Benim hesabımda kolektör Ling yoktu. Sonra dedi ki ya dedi bu ne dedi, bu ne fakirlik dedi Kaizen. Sonra gel dedi benim hesabımda Ling oyna dedi. Kolektör var dedin, kolektör. Tabi Gusto oynamama izin verdi. Onda yine kolektör 11-11 falan filan var. Hep bütün ya bakın arkadaşlar, Kaizen şu anda kainat sıralamasında, kainat mıdır nedir artık o yeni güncellemeden sonra gelen şu şey koleksiyoner moleksiyoner var ya, ondan mega koleksiyoner işte. Bütün hero'ların bütün her şeyi var. Her neyse işte gel dedi benim hesabımda oyna dedi. Bu arada Allah Allah, 3 kişi de gelip benim Blue'uma da basmazsınız yani, ayıp değil mi? Ayıp yani. Sadece gülücük atalım geçelim, yapacak bir şey yok. Allah ne gösterir bakacağız. İşte gel dedi benim hesabımda oyna dedi. Bu ne fakirlik dedi. Sadece Guskof'um var dedi. Güldü, dalga geçti, kahkaha attı. <laughs> Ha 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 diye böyle. Sonra dedim iyi ver dedim ağlayarak. Vereceksen ver. Yaptım böyle. Her neyse. Aldık hesabı bakalım. Ling kolektörü hiç oynamadım. Elimde şu an zaten çok soğuk Ling'e. Ama bakalım bir şeyler yapacağız. Keşke kill bende kalsaydı. Neyse. Mia'yı da şöyle bir zort edelim. Pardon. Keselim. Dakika bir de sağ olsun Uranüs'tür, işte mid lane'leridir falan gelsinler benim Blue'umu alsınlar. <sighs> Moralim bozuldu ya. Uf. Abi Ling ya normalde ben red'den başlıyordum da bu şimdi Blue'dan başlayıp red'e gidecektim karşı red'e de. Adam geldi. Benden önce davrandı. Yapacak bir şey yok. Şu aşağıda küçük bir killer görüyorum. Merhaba. Şöyle bir bıçak dansından sonra ya killerimi çalmayın ya. Ya yine mi çaldın ya? Ne olur çalma. Burada Estes keşke benim Blue'uma gelse. Kimse de gelmiyor. Sonra diyecekler ki bu ne biçim bir Ling oynuyor. Ben de diyeceğim ki sana ne? Adamlar alıyor. Yani ağlayacağım şimdi. Ling Blue'suz yaşar mı arkadaşlar? Bunu size soruyorum. Bunu bilenlere soruyorum.
Lütfen biri çıksın açıklama yapsın. Ülkemiz için. Sen bir Allah'ına bir kavuşur musun? Ne oldu? Benim Blue'umu aldın. Gitme. Yani gerekli, gereksiz yani. Niye kaçıyorsun ki? Keseceğim yani. Elimde Ling var. Bu arada elimde Gus olsaydı yemin ediyorum o Blue'yu sana kaptırmazdım. Dua et canım azdı orada. Dua et yani. Kaşındın Helkurt'cum. Helcarçurt. <laughs> Hak etti. Hak etti. Kimse kusuruma bakmasın ama yani ben anlamıyorum. Klasikteyiz şu an. Bu arada zaten adamın hesabına kalkıp da sıralı girecek halim de yoktu. Kimse de bana kızmasın klasik oynuyor falan filan diye. Bam. Nereye kaçıyorsun? Keşke o bıçağı alabilseydim. Evet. Bu arada konsol ayarları falan benim değil. Bana ait değil. Keşke değiştirseydim maça girmeden önce. Neyse Allah'tan kayıttayız. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey yok. Bir şey yok. Kimse üzülmesin arkadaşlar. Şurada Mia'yı bir keselim. Şöyle güzel güzel. Aha. Ha? Ne oldu? Nereye? Aa, kaçma kaçma. Elimde Ling var. Ling. İşte sen de adam akıllı yürü ya. Gözünü seveyim. Ne biçim koşuyor? Bu arada Estes Müslümanmış. Haberiniz var mı bilmiyorum. Ben geçen aylarda mı ne öğrendim? Yaradılanı sev, yaradandan ötürü falan filan diyor. Bu söz de Yunus Emre'ye ait. İbn Sina mıydı, Yunus Emre miydi? İkisinden birisi. Vallahi bilmiyorum. Öyle işte. Yani boş bilgiler veriyorum size, evet. Şöyle bir bıçak dansı. Nasıl ölmezsin sen? Nasıl hasarım yetmez? Neyse Helçürt'ü kestik. Şuradan Blue'sunu alalım. Madem sen benimkini alıyorsun, ben de seninkini alırım dostum. Ne oldu? Ne oldu? Bir üzüldün. Oyun başı gelip de benim Blue'umu darlarsan ben de senin Blue'unu alırım. Hak ettim bu arada. Bilmiyorsun zaten. Gel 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 gel. Sen öldün. Sen bir çık. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Takım iyi. Aferin lan takım. İlk defa iyi bir takım geldi lan bana. Harbi diyorum bak, klasikte ilk defa. Ben normalde klasik asla oynamam. Asla. Oynuyorsam da arkadaşlarımın zoruyla oynuyorum.
Evet. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bütün toksikler ya geçen gün adam klasikte Eudora, Saber, Franco ya bilerek çekmişler. Diyor ki sizi kanser etmeye geliyoruz. Ya ne gereksiz şeyler. Bıçak. Evet. Arkadaşlar gerçekten konsol ayarları benim değil. Son iki bıçağı en azından toplayabildim. Diğer link oyunum var bir tane. Evet. Mararla barla, merele bele, mırırlı böyle. Dudak tembelliğiniz varsa. Şöyle turtle'cığımızı da aldıktan sonra Blue'umuzu alalım ki Helcurt gelip de kesmesin yani. Ben sinir oluyorum çünkü. Arkadaşlar ben nedense Ling oynarken daha bir ciddiyim. Yani Gus'tan ziyade. Gus bana nedense çocuk gibi geliyor. Ling bir tık daha soğuk ve asil duruyor. Yani Ling oynarken gerçekten ciddileşiyorum. Nereye gidiyorsun anacık? Tamam şöyle bıçağı da alalım. Uranüs çok güzel hasarım var ya. Uf, Ling bayılıyorum sana. Soğuk evladım benim. Bir tık daha diğer kahramanlara göre daha asil duruyor bu Ling. Ben aşığım zaten. Özellikle saçına. Kolektördeki saçı efsane bir şey. Benimkinden uzun saçları var bu arada. <laughs> Ling soğuk ve hani asil duruyor ya. Mesela Van Van'ın şu söylediği bana çok pik mi geliyor ya? Ling'in etek giydiğini düşünsene. Sen git etek giy. Beni sinirlendiriyor Van Van ya. Allah'ım ya Rabbim. Ling'ime etek giydirecekmiş. Zekiye. Kezban. Van Van mainler kusuruma bakmasın ama yani o ne biçim saçma sapan bir şey. Ling'in etek giydiğini düşünsene. Bir şey derdim de şimdi. Ayıp olacak. <laughs> Küfür edemiyorum maalesef. Arkadaşlar bu arada benim küfürlerim meşhurdur. Arkadaşlarım benimle oynarken kahkaha falan atıyor. <laughs> Zaten bir abonelerle falan bir oyuna giresim var. Yani bir beşli yapıp hani beşli takım kurup bir abonelerle birlikte bir oyun atasım var. Orada da fark edecekler onlar. Gülme krizine girecekler yani. Şuradan şöyle ultim gelmişken bir girse miydim? Girelim. Hop. Ama kill alamayacağız. Tamam bunu aldık da diğerleri. Aha. Aha bunu da aldık. Çok iyi. Ah. Tamam güzel. Ya nope ya. Yemin ediyorum o Blue'yu aldığına değdi mi senin? Benim moralimi bozmana değdi mi? Ha? Helcurt. Sana diyorum lan. Helcurt. Curt. Cart. Curt. Yırt onu yırt yırt. Benim kocam.
Gel yeter ki sev kulun olayım. Nedense bu şarkıyı söyleyesim geldi bir anda. Kusuruma bakmayın. Aha. Helcartcurt. Ne yapıyorsun? Sen kafayı mı yedin yavrum? Ah be ya, öldürmesem bıçakları toplamaya gidecektim. Ne güzel. Kule altı ölecekti o. Sonra base atacaktım. Kolsuzluğuna çünkü. Ben Helcurt'a aşırı sinir oldum bu arada ya. Oyun başı beni dellendirdi yani Blue'yu alıp. Manyak karı ya. Tamam, çok iyi. Sen de bir Allah'ına bir kavuş yani. Ne hasar vuruyor gelmiş. Sanki öleceğim. O elinde link var, link. Can çalıyorum. Can. Zekiye. Gel yeter ki sev kulun olayım. Dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın dırı dın dırı dın dırı dın. Ne haber Nana? Na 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 Selena na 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 na. Blue'um yok ya. Arkadaşlar oyunu bitirmeyin. 2 saniye Blue'umu alayım geleyim, tamam mı? 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye. Tamam, arttırıyorum 10 saniye. <laughs> Geliyorum. 1 saniye. Blue ya. Uf, sen olmasan Link ne yapacak ya? Bu arada gerçekten bu Blue olmasa hiç bir jungle oynayamaz. Zor yani, çok zor. Tıp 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 zıplayıver çekirgem, sen nasıl ölmedin be? Ha, oyun bitti ya. Gideyim bitireyim artık. Bıktık ya, bıktım. Zaten orman diff. Blue'umu almasına rağmen orman diff yiyorsa bıraksın bu oyunu bu arada. Harbiden diyorum bak. Victory! Tabii ki de MVP ben olacağım. Kim olacak başka? Bu arada konsol ayarlarım benim olsaydı gerçekten hiçbir şekilde hiçbirini oynatmazdım. Her neyse arkadaşlar, umarım zevkli bir izleyim olmuştur. Ben şahsen çok eğlendim. Hem çekerken hem de oynarken. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Índio, índio come xota, índio come.